Serhat. Beni bırakmayacağını biliyordum. Artık bana inanıyorsun değil mi? İnanıyorsun değil mi Serhat?
Gel ben de seni bir yere götüreceğim.
Nereye?
Gel benimle.
Niye geldik buraya?
İn aşağı.
Serhat. Ne oluyor böyle? Kurban olayım bir şey söyle.
Amcam ölmeseydi bu eve getirecekti seni. Bu evde girecektiniz gerdeğe.
Ben burada durmak istemiyorum.
Hiçbir yere gidemezsin. Hiçbir yere gidemezsin dedim sana. Gel benimle. Bak. Bak bunların hepsi senin için. Hepsi senin zifaf gecen için hazırlandı.
Yapma. Yapma bana bunu.
Sen benim öz amcamla evlendin. Sen benim baba dediğim adamla nikah kıydın.
Deme öyle. Ben böyle olsun istemedim.
Tabii. Tabii sen hiçbir şey istemedin zaten. Hiçbir şey istemedin sen.
Mecburdum. Annem başka çare bırakmadı. Elimi kolumu bağladılar Serhat. Kolumu kanadımı kırdılar benim. Allah için inan. Kurban olayım inan.
Sen benim için. Sen benim için sadece bir emanetsin. Hiçbir değerin yok benim için. Buraya da seni sadece benim için bir umut besleme diye, hiçbir beklentin olmasın diye getirdim.
Bir tek ben suçluyum değil mi? Niye askere gitmeden önce parmağıma bir yüzük takmadın? Çok mu gördün? Niye bizden hiç kimseye bahsetmedin? Utandın mı? Ailemden istemeye gelmek bu kadar zor muydu? Ben suçluyum. Her şey benim yüzümden. Hı hı. Vahap'la da ben karıştırdım. Adil amcanı da ben ayarttım. Haklısın. Hiç mi tanımadın beni? Ha? Hiç mi? Zümrüdüm ben. Zümrüdüm. Zümrüdüm ben. Hatırladın mı? Hatırla! Zümrüdüm ben, Zümrüt!
Zümrüt! Zümrüt! Kalk gidiyoruz. Kalk!
Bırak! Bırak!
Kalk gidiyoruz diyorum hadi.
İftira atmak. Bir insana kaya çalmak çok büyük günah. Yeter üstüme basıp geçtiğin. Ben bir tek seni sevdim.
Zümrüt bak, ben amcama bir söz verdim. Ömrünün sonuna kadar benim yanımda kalacaksın. Yürü! Zümrüt! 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 Hadi içeri git üstünü değiştir. İçeri git üstünü değiştir diyorum. Hadi bak sırılsıklamsın.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur, yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim, lal olur yar yar lal olur, yar yar lal olur. Aşka düşen divane gezer, del olur yar yar del olur, yar yar del olur. Aşka düşen divane gezer, del olur yar yar del olur, yar yar del olur. Evlerine sandım, yüreğime hançer de vurdu. Gül sandım, yar yar gül sandım, yar yar gül sandım. Mezarımı derinde kazın, dar olsun yar yar dar olsun, yar yar dar olsun. Altı lale üstü de sümbül, bağ olsun yar yar bağ olsun, yar yar bağ olsun. Ben ölürsem Sevdiceğim sağ olsun yar yar sağ olsun yar yar sağ olsun. Ben ölürsem sevdiceğim sağ olsun yar yar sağ olsun yar yar sağ olsun. O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim, lal olur yar yar lal olur yar yar lal olur.
Gör bak şimdi neler olacak Niyazi.
Bir acayip derde düştüm, herkes gider kârına. Bugün buldum, bugün yerim, hak kerimdir yarına. Zerrece tamahım yoktur şu dünyanın varına. Rızkımı veren hüdadır, kula minnet eylemem. Rızkımı veren hüdadır, kula minnet eylemem. Oy nesimi, can nesimi, ol gani mihmaliken.
Yarın şefaatlerim Ahmet'i muhtar iken, cümlenin rızkını veren ol gani settar iken, yeryüzünün halifesi hünkâra minnet eylemem. Yeryüzünün halifesi hünkâra minnet eylemem. Bir acayip derde düştüm, herkes gider kârına. Bugün buldum, bugün yerim, hak kerimdir yarına. Zerrece tamahım yoktur şu dünyanın varına. Rızkımı veren hüdadır, kula minnet eyleme.
Serhat. Neredeydin?
Sana hesap mı vereceğim ben?
Eğer kocam olacaksan tabii ki vereceksin.
Ürgüp Belediye Başkanı'nın bana vermiş olduğu yetkiyle nikah akdini başlatıyorum. Siz Şerefoğlu Serhat Demirkan, hiçbir baskı altında kalmadan Rüstem kızı Zümrüt Kuloğlu'nu eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Rüstem kızı Zümrüt Kuloğlu, hiçbir baskı altında kalmadan Şerefoğlu Serhat Demirkan'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ay canım. Kıskansan sen. Vallahi.
Hayırlı olsun, Allah mesut eylesin.
Maşallah, maşallah. Vallahi bak Allah nazarlardan saklasın, nasıl yakışıyorlar birbirine.
Azimet Hanım. Biraz konuşabilir miyiz?
Ne konuşacaksın benimle?
Adil Bey'den bana kalan para ve mal varlığı ile ilgili.
Aman yapma Zümrüt, yapma güzelim, yapma kızım.
Benim parada pulda gözüm yok.
Var yavrum var. Ne yapıyor bu?
Bana kalan mal varlığının hepsini Serhat'a devrediyorum.
Kız beni tut Meliha. Kız kor Mithat'a 72 senet. 72 ay. Aba.
Bu da belgesi.
Bu durumda Demirkan Holding'in yeni yönetim kurulu başkanı Serhat Demirkan oluyor.
Kız ben bayılacaktım kız.
Ulan yüksek lisanslı şapaşilli. Benim hayatımı mahvettin. İçini hayatımı.
Kızım, bundan böyle bizim seninle ilgili, parayla ilgili bir derdimiz yok. Bizim derdimiz ahlak ve namus.
Senin iffetine, namusuna, hayana başından beri inanmadım. Sen benim evime, evlatlarıma layık bir kadın değilsin. Senin Latif'le evlenmeni tek şartla kabul ettim. O şart bugün de şimdi de geçerli. Yoksa seni yaşatmam. Buna ne Serhat ne de bir başkası mani olabilir. Bilesin. Gelin hanım. Benim hanemi kimse kirletemez. Ben hükmümü bir kere verdim, ölsem de geri dönmem.
Amcamın emaneti, amcamın emaneti. Gireceğiz bakalım amcanın emanetini.
Serhat. Serhat.
Gerçekten sevdin mi beni?
Çok. Kendimden bile çok.
Sen istesen ben sana canımı verirdim. Sen istesen ben o bıçağı kendime saplardım.
Zümrüdüanka yakışmıyor artık sana. Tenine değmesin. Git uyu artık. Senin yerin orası.
O kolye benim. Zamanı gelince yine sen takacaksın boynuna.
Ben küçükken dedem hep aynı masalı anlatırdı bana. Zümrüdü Anka'nın masalını. Zümrüdü Anka'yı Zümrüdüanka yapan 30 kuş bir gece dolunayın önünde kanat çırpıyorlarmış.
Kalemim yazarım. Böyle bir yavrunun derdi var bende, oy bende, yar bende.
İşte ben gidiyorum, sen hemen ağla, yan ağla, dön ağla. İşte ben gidiyorum, sen hemen ağla, yan ağla, dön ağla.
Serhat, neredeydin? O saniye denen kadının yanına gittin değil mi? Bana cevap ver. Karınım ben senin. Karınım ben senin. Anladın mı?
Bana bak. Ben düşmanın mermisiyle tam buramdan vuruldum. 7.62'lik piyade tüfeği mermisiyle. Bu yara zamanla kapandı. Ama sen beni tam buramdan vurdun. Beni düşmanın mermisi öldürmedi ama sen öldürdün Zümrüt. Bu yara hiçbir zaman kapanmadı. Hiçbir zaman da kapanmayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.